Evet avukat bey, ben size tüm belgeleri yolladım. Bir de şu son attığıma da bir bakabilirseniz süper olur. Çünkü şikayet eden kişiyi bulmuş olabilirim.
Bakarım Duru Hanım ama bu belgeler şirket dışında birinin elindeyse durum zaten yeterince şüphe uyandırıcı.
Evet, size katılıyorum. Ama yine de siz kesin bir şey olmadan bana söylemeyin. Ve dediğim gibi lütfen şimdilik babamın haberi olmasın. Tamam. İyi geceler. Ya niye yapıyorsun ki bunu Kerim? Hazal için mi, Melike için mi? Of Kerim, derdin ne senin ya?
Benim yerim hiçbir yer değil. Yani bazen bu dünya bile bana dar geliyor. Tek değişmeyen şey ne biliyor musun? Sana bakarken gördüğüm o küçük masum kız çocuğu. Hani fotoğraflara bakıp beni hatırladığını söyledin ya. Ben seni hiç unutmadım.
Merhaba.
Merhaba Duru Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Nasıl peki, inceleyebildiniz mi belgeleri?
Evet Duru Hanım, şikayet bu belgeler üzerine yapılmış.
Tahmin ettiğim gibi o zaman.
Peki kim buldunuz mu?
Yakında. Babama da söyleyeceğim zaten. Fakat ben sizden bir şey duymak istiyorum.
Buyurun Duru Hanım.
Bakın bütün bu konuştuklarımız sonsuza kadar aramızda kalacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bizimkiler gerçekten suçlu mu? Yani tüm bu iftiralar
Bunu ben cevaplamasam.
o zaman her şey gerçek oluyor. Yani bizimkiler gerçekten vergi kaçırmış ve gerçekten suçlular, öyle mi?
Canım böyle gerçekten çalışıyormuş gibi çek.